Ezel, kendi başıma yas tutmak istiyorum izninle. Yanlış anlama. Ama dün olan şeye gereğinden fazla anlam yüklemeyelim ne olur.
Nasıl bir anlam yükleyelim?
Cengiz beni aldattı Ezel. Ben de onu aldatmak istedim. Yakınlarda da sen vardın o kadar. Gerçekten özür dilerim.
Yüzüme niye bakmıyorsun?
Nasıl?
Niye gözlerime bakamıyorsun? Niye gitmeye çalışıyorsun?
Ezel, rahat bırak beni. Bari burada rahat bırak.
Doğruyu söylersen bırakırım. Niye kızıyorsun bana? Niye kaçıyorsun? Eyşan,
Bizim yüzümüzden öldü. Tamam mı? Teyzem bizim yüzümüzden öldü. Benim yüzümden öldü. Sevdiklerime ihanet ettiğim için öldü. Anladın mı şimdi? İstemiyorum artık seni. Çünkü seni istediğimde sevdiklerim ölüyor.
sen ona kızmıyorsun. Sen başka bir şeyden kaçıyorsun.
Ne diyorsun sen?
Beni öperken dünya umrunda mıydı? Ha? Kime ne olacağı, doğruyu söyle.
Umurumdaydı tabii.
Sonra Bahar'la Can yan odada uyurken sen onları mı düşünüyordun, beni mi? Sonra teyzenin ölüm haberini aldığında üzülmedin mi? Tabii ki üzüldün. Ama elinde değildi. Elinde değildi, dinmiyordu heyecanı.
Hayır, öyle değil.
Evet öyle, kabul et. Elinde değil. Ne pişmanlık, ne suçluluk, ne gurur, ne üzüntü. Hepsi hikaye. Bu hissettiğin şey var ya Eyşan. Buraya, benim yanıma getirecek hepsini.
Niye? Niye Ezel?
Çünkü bu şey var ya, bu şey ikimizden de güçlü Eyşan. Bu şey ölümden de güçlü.
Ne istiyorsun benden?
Seni çağırdığımda her şeyi bırakıp yanıma gelmeni.
Hayır.
Evet.